Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ders çalışacağız. Bir annenin gece çalışması ile ilgili video çekeceğim. Hem ders çalışacağız hem biraz sohbet edeceğim sizlerle. Neler yaptım, neler ettim. Ders çalışabildim mi? Şu son 3-4 gündür ders çalışamıyorum arkadaşlar. Çünkü ben sesimden de belki belli oluyordur. Hastayım yani, sadece ben hasta değildim. Evin bütün ahalisi hastaydı. Çocuklar, eşim yani çok kötüydü. Yani 3-4 gündür yani ev resmen böyle felaket durumdaydı. Rabbim hasta olan herkese şifa versin ya. Yani şu ufak bir grip bile elden ayaktan düşürüyor bizleri. Hastanelerdeki bütün hastalara Rabbim şifa versin. Kahve pişerken hem biraz sizlerle sohbet edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben Semra Dilekçi'nin 10 aylık grup kampına katıldım. Yani her şeye sıfır baştan tekrar başlayacağım. Çünkü biraz grupta onu dinlediğime göre ben sanırım yine yanlış bir şekilde çalışıyorum ve bu sefer hiç kendim yorum katmadan direkt Semra Dilekçi ne diyorsa o şekilde çalışacağım. Almam gereken kitaplar var. Sipariş ettim. Onlar gelince onlardan devam edeceğim. Ama şimdi gerçek matematikten sizlerle birlikte biraz ders çalışacağız. Sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Halen hastayım. Ses biraz geç geliyor. Mental olarak, vücut olarak biraz iyiyim ama sesim halen yerine gelmedi. O yüzden kusura bakmayın. İşte masa başında daha iyi sohbet ederim herhalde sizlerle. Şu an hem çocuğun odasına yakın. Sesim gitmesin. Ondan da korkuyorum uyanırlar diye. Masanın başına geçeyim, orada daha ayrıntılı sohbet edelim sizlerle. Kahvem böyle arkadaşlar. Makine kahvemi pek köpüklü yapmıyor maalesef. Ama artık buna da şükür. Çok köpüklü diye aramıyorum zaten. Misafir gelmediği sürece köpüklü köpüksüz içiyorum ben. Fark etmiyor benim için.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben masamın başına geçtim. Şimdi tekrar sizlerle sohbet etmek istiyorum. Ben matematikten Mehmet Bilge Yıldız'a kadar Mehmet Bilge Yıldız Hoca'yla başlamıştım ama sonra tam nedense bana yetmediğini düşündüm. Ya, en temele inmem gerektiğini düşünüp gerçek matematik Muhammed Elçi Hoca'dan da dinlemeye karar verdim. Temel matematik kısmını, 15 günlük kamp kısmını. Orada da işte belli bir yere kadar geldim. Ondan sonra hastalıklar sebebiyle 3-4 gündür bıraktım. Ben zaten yavaş ilerliyorum arkadaşlar. 1-2 saat çalışabiliyordum günde. Yani 2 saati bile çok zor görüyordum. Sonra Semra Dilekçi'nin kampına katıldım. Mart'ta başlıyordu ama ben 3 Mart'ta, bugün kaç Mart, ayın kaçı onu da bilmiyorum ama o günden beri şu an ders çalışmıyorum. Çünkü hem kitaplarım gelmedi hem çok kötü bir şekilde hastaydım. Şu an elimde zaten kitaplar yok. Sadece Mehmet Bilge demişim. Gerçek Matematik Hoca'nın videosunu izleyeceğim kaldığım yerden. Semra Hoca da çünkü Gerçek Matematik Hoca'nın kampını önermiş. Allah'tan onu önermiş ki biraz o bakımdan ilerideyim. Öznur Saat Hoca'nın bir kitabı var. Bir de deneme kitabı var. Bunları bekliyorum. Onlar gelince sizlerle daha güzel videolar da çekeceğim. Artık KPSS videolarım ağırlıklı olarak gelir diye düşünüyorum. Çünkü çalışmalarım artık 1-2 saat olmayacak. Daha da yükselecek. Gruba katıldım. Grupta maşallah çalışanlar var. KPSS 2026'ya çalışanlar, güzel çalışanlar var. O yüzden benim çalışmam hele çocuklarla hiç yetmeyecek. O yüzden Semra Hoca ne diyorsa, Semra Dilekçi ne diyorsa artık ona uymam gerekiyor. O da 4 saatin altına inmeyin diyor zaten. Yani o 4 saati yaratacağım artık. Gerekirse sabahları erken kalkacağım. Ama o 4 saati yaratacağım. Ya o 4 saatin dışına çıkmamaya çalışacağım artık. Fazlası olsun da az olmasın. Şu an gruba alım var mı bilmiyorum arkadaşlar. Siz de katılabilirsiniz. Yani güzel. Orada yani ücretli bir grup ama bence ücretli olması daha iyi. Çünkü para verdiğiniz şeye daha böyle emek veriyorsunuz. Daha böyle önemli bir hale geliyor. Çünkü parasız olsa herkes, yani çalışan çalışmayan da girecek. Ciddiye alan da girecek, ciddiye almayan da girecek KPSS'ye. O yüzden para vermek bana daha mantıklı geliyor böyle şeylerde. Yani hiç böyle gereksiz bir şeymiş gibi gelmiyor. Eğer imkanınız varsa siz de girin derim. Yani tabii bitmediyse şu an videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Yarın atmaya çalışırım ama. Eğer imkanınız yoksa da Semra Dilekçi'nin sayfasını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da bayağı güzel güzel şeyler paylaşıyor. Çalışma stratejisiyle ilgili diyemedim bu cümleyi ama Siz beni anladınız diye umuyorum. Güzel şeyler paylaşıyor yani. Onu takip edersiniz. Yani hiç para verecek imkanınız yoksa en azından Instagram'dan falan takip edin. Ya da YouTube videoları var. Onları izleyin. Ya bir yol gösterici gerekiyor arkadaşlar ya. Ne bileyim. Keşke bize de başta böyle güzel yol göstericiler olsaydı. Mesela ben lise KPSS'den daha yüksek puanlar aldım. Ama hiç o zamanlar kimse bana bir şey demedi yani, ne bileyim. Böyle bir dıştan alım, açıktan alım nedir onu bile bilmiyordum. Keşke böyle bir yol gösterici olsaydı o zaman diye düşünüyorum. Hiç kimse yoktu yani. Şu an yani daha güzel. En azından imkanlar var elimizde. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben ders çalışmaya geçiyorum. KPSS videolarım dediğim gibi artık yani ders çalışma sürem bir saatten daha fazla olacağı için artacak. Büyük bir ihtimal o 2 saat sabah 2 saat akşam diye düşünüyorum. Çünkü çocuklar çok yorduğu zaman geceleri yani 4 saat çalışacağımı hiç düşünmüyorum. O yüzden sabahları bir ders çalışmam lazım yani. Sabah saatine ayarlamam lazım o 2 saat kısmını. Şimdi ders çalışmaya geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videom biraz kısa olacak. Çünkü masada pek duramıyorum. Ben zaten bel ağrısından genelde yatakta biraz masada çalışıyorum. Sonra biraz yatağa geçiyorum. Yatağımda çalışıyorum. Böyle dik bir şekilde duramıyorum. Şimdi videoyu aldığım için daha da bir dik şekilde duruyorum. Kendimi göstermemek için. O yüzden bayağı bir belim ağrıdı. O yüzden benim çalışmalarım devam edecek ama masada değil, yatağımda devam edecek. Yatağımda böyle küçük bir masa almıştım. İlerleyen vakitlerde belki yer çekebilirsem onu da gösteririm sizlere. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sesim için kusura bakmayın ne olur. Hem sizlere biraz sohbet etmek istedim, bir şeyler anlatmak istedim. Neler olup neler bittiğiyle ilgili. Belki bilgisi olmayanlara bir faydam olur. O yüzden bu videoyu bir an önce açmak istedim. O şimdi masamın başına geçiyorum ama yataktaki masamın başına geçiyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.